Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açıl. Niye açılmıyor bu? Evin içi. Burayı da mı açacağım acaba? Bu ne? Aynı anahtar mı? Dışarıda mı kaldı? Yok, aynı anahtarmış. Aa! Yeni evimize hoş geldiniz. Ay. Ben geldim ama İlhan ve arkadaşları da hala gelemedi. 3 araba geldik. Benim arabanın arkasında römork var. Dop dolu. Görüyor musunuz? O benim arabaya bağlı. İlhan kendi arabasıyla geldi. Onun çeki demiri yok. O arabanın içini de doldurduk. Bir de İlhan arkadaşı var. Onun da çeki demiri var. O da kendi arabasıyla geldi. Box'un kiraladığımız yerde römork kiraladık. Bir günlük. Ta akşam 11'e kadar kiralanabiliyor. Bir tane daha kiraladık. Onu da arkadaşın arabasının arkasına koyduk. Onu da doldurduk. 3 araba geliyoruz ama daha hala garajın yarısı dolu. Box'un yani. O yüzden büyük ihtimalle 2 defa daha gidip gelecekler gibime geliyorlar. Biraz sonra size boş ev turu yapacağım. Ama önce şöyle bir kendim gezmek istiyorum. Bakayım eski kiracılar ne bırakmışlar, ne şey yapmışlar. Aslında ilk eve geldiğimde daha İlhan arkadaşları falan daha eve gelmeden hemen böyle bir çekseydim daha iyi olurdu. Çünkü şimdi her taraf dağıldı yani. Yığdılar içeriye. Ama olsun, sonuçta her şeyi yerleştikten sonra güzelce bir tur yapacağım sizler için.
Onlar şimdi tekrardan gidiyorlar. İkinci kez gidiyorlar. Buraya bu arada bir tane perde alacağım çünkü herkesin böyle içeri bakması benim hoşuma gitmiyor. Şöyle demek istiyorum yani herkes böyle rahatça içeri bakabiliyor, ben rahatsız olurum. O yüzden buraya güzel bir tane perde annem yapar. Neyse ben başlayayım şuradan bir yere. Bu dış kapımız. Şöyle içeri geldiğinizde ilk gördüğünüzde bunu görüyorsunuz. Dediğim gibi her şey doldu oturma odasında. Bu işte ne diyorsunuz, koridor mu deniliyor? Buraya işte bir tane ayakkabılık alacağım. Bir de işte ceketler falan asılır. İlk geldiğinizde işte böyle yukarı çıkan bir merdiven var. Ondan sonra şurada klozet var. Bunların hepsi bu arada değişecek. Ben bunu söylemiştim daha önce. Pazartesi günü usta bizi arayacak ve bir randevu yapacak. İçerideki mutfak, bu tuvalet ve yukarıdaki tuvalet ve banyo komple hepsi değişecek, yenilenecek. <laughs> O kadar mutluyum ki bunun için. O da büyük ihtimalle işte önümüzdeki haftalarda bir gün olacak. Yukarı giden sonra aslında burası kapanıyor. Bakın size şöyle göstereyim. Aslında oturma odaya giden kapı böyle kapanıyor. Size söylemiştim merdivenin altı var diye. Bu merdivenin altına böyle birkaç raf yapmışlar. Lambası da var. Ve buraya işte isterseniz patatesini, soğanınızı, salçanızı, makarnalarınızı, ben öyle yapmayı planlıyorum en azından, kavanozlarınızı koyabilirsiniz. Buraya güzelce bir temizlenmesi lazım ve burası muşamba, laminat değil bu arada. Laminat desenli muşamba koymuşlar. Bunu komple değiştireceğim. Zaten bu laminatlar hepsi gidecek. Buraya ben size gösterdiğim o beyaz beyaz grili laminat döşemek istiyorum. Lambayı kapatmadık. Sonra burada bir oda daha var. Burası saatlerin olduğu yer işte. Elektrik, gaz şeyi. Önemli değil yani. Sonra oturma odasına giriyoruz işte. Şöyle açtığımızda arkaya doğru açalım. Şöyle işte bahçeye, arka bahçeye doğru bakıyor. Orada şimdi kocaman bir bizim koltuğumuzu dik koymuşlar. O yüzden pek görünmüyor ama arka bahçeye bakıyor.
Sonra şöyle içeri girdiğimizde orası tekrardan dış kapı. Burası da hala oturma odası. Ah, gördüğünüz gibi <laughs> dağılmış. Ve böyle döndüğümüzde dışarının camı var ve burada mutfak var. Şöyle. Bu mutfak işte dediğim gibi değişecek. Şimdi elektrikli bir ocak var. Gazlı bir ocak gelecek. Allah'ıma bin şükür çünkü ben elektrikli ocakla hiç baş edemem. Şuraya bulaşık makinesi gelecek. Büyük ihtimalle şu köşeye buzdolabını koyarım. Ya da şuraya da koyabilirim. Köşeden baktığımızda burası da mutfak. Şöyle bu tarafa doğru bakıyor. Şöyle. Sonra bu duvarı renkli yapmak istiyorum. Ve her taraf, abartısız her taraf boyanması lazım. Bütün ev, bütün evin duvarları, tavanı boyanması lazım ve bu biraz, bilmiyorum kamerada çok görünecek mi, biraz kremsi bir renk, krem rengi. Ben tamamen beyaz olmasını istiyorum çünkü bu biraz benim gözüme çok kirli duruyor. O yüzden duvarlar bembeyaz olacak. O duvar açık tonda bir gri olacak. Sonra bu duvarların hepsi dediğim gibi her şey boyanması lazım. Çok acayip çok işimiz var. Burası bahçemiz işte. Şurada kalorifer var. Arkada şu işte koltuğun alt kısmını havaya dikmişler. Bu işte böyle. Arka bahçemize bakıyor. Ve şurada bir oda daha var ve bu odayı diyordum. Bu odanın kapısı da var, kapanıyor. Bu odayı ben işte çocukların oynama odası yapmak istiyorum. Bu aslında 4. yatak odası. Gördüğünüz gibi gayet büyük ve güzel bir oda. Genişte. Şöyle bakarsak yine köşede bir kalorifer var. Ve burada da bir tane sürmeli kapı var. İkisi karşılıklı bahçeye çıkıyor. Ve ikinci banyomuz da burada. Bir tane yukarıda var, küvetli. Bu da sade duş yeri var böyle. Gayet de geniş, büyük bir ikinci banyo. Şuraya şey koyacağım, çamaşır makinesini koyacağım. Burada da benim heyecanlı heyecanlı <laughs> Evet, bahçe. Bahçeyi biraz sonra göstereyim çünkü şimdi burası kilitli. Ama şöyle göstersem. Bahçede bu. Şu ağaçlar, işte şu gördüğünüz şu ağaç, şu yeşillikler falan. Ağustos'un 25'inde eski kiracı gelip hepsini çıkaracak. Çünkü ben istemiyorum. Ben öyle büyük ağaç istemiyorum. Ben hep çiçek, aynı annemin bahçesi gibi hep çiçeklerle dolu istiyorum. O yüzden bu ağaçlar hepsini istemiyorum. Çünkü hep pislik dökülüyor. Ve yani çocuklarla ne kadar vaktim olabilecek sürekli temizlemek için. Ama annem gibi böyle cıvıl cıvıl renkli istiyorum. O yüzden eski kiracıyla öyle anlaştık. Ayın 25'inde hepsini gelip sökecekler. Okay. Sonra yukarı çıkalım. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Yukarıda 3 tane yatak odası var. Girdiğimizde en küçük yatak odası. Şurası, burası büyük ihtimalle işte Mert'in odası olacak. Şöyle. Kameradan da çok zor oluyor bir odayı göstermek. Şöyle göstereyim belki. Yüksek tavanı var. Sonra burası da Melis'in odası olacak. Gördüğünüz gibi yine gayet güzel boyutlu bir oda bence. Şöyle baktığımızda ve bu da bizim yatak odamız olacak. Şöyle arkaya doğru büyük pencere ve burası. Şöyle göstersem. Bunda yine yüksek tavanı var. Şu lambaları götürmemişler. Şöyle şu köşeden. Burası da bizim yatak odamız olacak. Bir de banyoyu göstereyim size. Burası da banyo. Buranın da lambası, büyük lambası yanmıyor çünkü almışlar. O da küçücük bir ışık veriyor. Yine bir lavabo. Lavabo mu? Lavabo. Bunlardan. Tuvalet, küvet ve duş yeri. Şurada bir oda daha var. Burada da şey var işte. Ne diyorsunuz? Sıcak su, SFKK. İşte bu var. Bu kadar. Hey, kuş dolu. Hah, gördünüz mü? <laughs> Kuş dolu. Şu ortadaki ağaç.
Ağustos'un 25'inde bunların hepsini gelip alacaklar, söylemiştim galiba ama fark ettim ki bütün günden beri bu ağaç, şu ortadaki küçük o kuşlar, serçe mi deniliyor? Şu küçük kuşlar var ya, möşüz. Onlarla dolu. Yani dolu dediğimde gerçekten dolu. Ağaç dolu yani, böyle rahat 10-20 tane kuş var. Ağaç sallanıyor resmen. Çok da hoşuma gitti. Şimdi diyorum acaba kalsa mı ağaç, ama çok pislik yapar. Acayip. Hem ağacın kendisinden <laughs> hem kuşlardan. Ama çok tatlı görünüyor. Bir sürü kuş var. Ağaç sallanıyor resmen kuşlardan. Dışarı çıkayım size bahçeyi de göstereyim. Dışarı çıktık. Görüyor musunuz? <laughs> Evin içi dop dolu. Görünüyor mu? Bu da işte öbür taraftan yatağa koyduk. Şöyle şuradan çeksem. Köşeden bir yere. Bahçemiz de bu. O yüzden onlar komşular. Orası görünüyor. Görünmesi pek hoşuma gitmiyor. O yüzden ben burayı büyük ihtimalle kapatırım. Aynı şekilde burası da. Buradan beri dışarıda çıkılıyor. Bu garaj. Burayı da göstereyim size. Anahtarı şu galiba. Değil mi? Bu değil. Bu da garajımız. Buraya güzel kullanmadığımız eşyaları koyabiliriz. Gerçekten bitti.
Ya bir de arabanın arka koltuğu var.
Orası da mı var? Okey. Orası var. Burası var. Sonra gerçekten <laughs> gerçekten bitti. İlhan şimdi bütün eşyaları odalarına koyuyor. Yani kıyafetleri bizim odaya, oyuncakları öbür odaya, her şeyi yerleştiriyoruz ki burası boşalsın diye. Çünkü oturma odası şöyle böyle full oldu. Yani adım atmaya yer yok. Gördüğünüz gibi kafamın üstünde bile var. <laughs> <laughs> Adım atamıyoruz.
Hızlı hızlı evin içine attık her şeyi.
Evet, o yüzden şimdi odaları ayırıyoruz. Daha doğrusu İlhan ayırıyor çünkü bana bir poşet bile kaldırtmıyor.
Kaldırmayacağım zaten.
Evet, o yüzden <laughs> ben böyle süs gibi oturuyorum burada. Ben üzülüyorum böyle ama yani hepsi İlhan'a kalıyor. Bir poşet kaldırayım diyorum, poşet bile kaldırtmıyor bana. O yüzden ben şimdi bunu editleyeceğim. Sonra İnşallah artık bu gece interneti kurabilir miyiz bilmiyorum ama inşallah yarın sabah kurabiliriz ki vlogu yükleyeyim de yarın akşam saat 6'da vlog yayında olsun. Çok yorulduk. Diyeceğim ben de yoruldum. <laughs> Ben bir şey yapmadım ama ben de yoruldum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs>